Tahıl ağacı yıkılıyor. Hayda!
Çok heyecanlıyım.
Şimdi ne olacak?
Nahıl ağacından oyuncak toplayacağız.
Oyuncak kapanın.
Oyunda oynayanın.
De haydi durmayın.
Haydi haydi.
Haydi!
Ay çok güzel değil mi? Aa, ben al al al. Ben alacağım. Hayır. Ama benimki daha güzel benimkinden. Hayır. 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 Tamam.
Bu benim yaptığım oyuncak.
Bu da benim yaptığım oyuncak. Bir gün gidersen seni çok özleyeceğim Tarık.
Ben de seni Ömer. Tabii oyunumuzu çözebilirsek.
Bırak Sansar, ben aldım önce.
Hayır, ben aldım, sen bırak.
Sen bırak.
Sen.
Hı? İyi tamam.
Destur! Şehzade Mehmet Han Hazretleri!
Bu kim?
Sultan dördüncü Murat'ın oğlu.
Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz şehzadem.
Okumaya başlayacak çocuklar için hediyeler getirdim.
Zahmet buyurmuşsunuz.
Çok yaşa şehzadem, çok yaşa!
Bu nedir?
O benim.
Sen kimsin?
Adım Tarık.
Bu tahta parçasıyla mı oynuyorsun? Bir sürü oyuncak getirdim. Onlarla oynayabilirsin.
Tahta parçasını seviyorum. Alabilir miyim?
Tamam.
Siz de bizimle oynamak ister misiniz?
Belki başka bir zaman.
Hı hı.
Sen ne yaptın Tarık?
Ne yaptım?
Bir şehzadeyle öyle konuşulur mu?
Ne dedim ki? O bize hediye getirmiş. Ben de oyun oynamak ister mi diye sordum.
Çok ama çok cesursun.
Neden? Ne olmuş ki? Ömer, Ömer dursana.
Yeni şekil çıktı. Pırdino ve ben oyunu saatle eşleştirdikten sonra şekil çıkmamıştı. Ta ki Şehzade Mehmet oyunu eline alana kadar.
Hı? Bu bir gül.
Peki diğeri ne?
Okumayı bilseydim okurdum çocuklar.
Bu yüzden okula başlıyorsun. Merak etme, yakında her şeyi okursun.
Peki bize kim yardım eder?
Hadi çocuklar gidiyoruz.
Babam!
Baba, burada ne yazıyor?
Destur. Bu bir tura çocuklar.
Yani?
Yani? Hı?
Fatih Sultan Mehmet'in imzası. Sizde ne işi var?
İmza mı?
Fatih Sultan Mehmet'i nasıl bulabiliriz peki?
Bulamazsınız. O yıllar yıllar önce yaşadı ve Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Hı, demek öyle. O zaman yeryüzündeki bütün gülleri bulup oyunla eşleştireceğiz demektir.
Nasıl?
Aa şey... Neyse bunu sonra konuşuruz. Çok acıktım. Hadi bir an önce eve gidelim.
<laughs>
Sütünü iç. Hocanı da güzel güzel dinle, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hadi Allah zihin açıklığı versin güzel yavrum benim. Güle güle.
Hoşça kal.
Ömer okula gitti.
Hmm, Tarık nerede?
Günaydın.
Ne yapacağız Tarık?
Bir fikrim var. Gelin benimle.
Ne var çocuk sabah sabah?
Seni uyandırdığım için çok özür dilerim Hezarfen abi. Ama yardıma ihtiyacım var.
Ha, Tarık sen miydin? Ne oldu?
Şuna bir bakar mısın?
Destur. Nereden buldunuz bunu?
O gül nedir? Bizim onu bulmamız lazım.
Gül mü?
Hı hı.
Bunu ben bilmem ama bileni bilirim.
Kim bilir?
Nakkaş Arif Hasan Efendi. Ama akşamüstü açar dükkanı, bekleyeceksin.
Beklerim. Çok ama çok teşekkürler.
Hey bana bakın.
Dikkatli ol dostum.
Dikkatliyim, merak etme. Ay, ay. Hem de çok dikkatliyim.
<laughs> Öylesin evet. Çemberi de kırdın. <laughs>
Şimdi biz ne oynayacağız?
Ay, çok özür dilerim arkadaşlar, kazara oldu.
Tarık çember kırıldı.
Başka oyun oynayın Pırdino. Şimdi meşgulüm.
Ama herkes çok üzülüyor. Biz ne oynayacağız?
O zaman kimse üzülmesin. Çünkü benim bir fikrim var.
Hı?
Bu sefer senin için ne yapabilirim Tarık?
Bana bir tahta, bir de tekerlek yapabileceğimiz malzeme lazım.
Aklında ne var Tarık?
Teşekkür ederim Hezarfen abi. Yaptığımız oyuncağı herkes çok sevecek.
Sen gerçekten çok iyi bir çocuksun Tarık.
Sen de öyle. Yani çocuk değilsin tabii ama çok iyisin. Görüşürüz.
Görüşürüz Tarık.
İşte size yeni oyun.
Bu ne Tarık?
Kaykay! Yaşasın! Tarık kaykay yapmış.
Kaykay ne?
Ben gösterebilir miyim? Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam dostum, göster.
Şimdi beni izleyin çocuklar. Çünkü sizinle çok eğleneceğiz.
Ne güzel bu.
Öyle bakacağına tabureleri düzelt bakalım.
Masayı da sil. Şerbetçi.
Oo Nakkaş Efendi, gününüz hayır olsun.
Eyvallah. Ver birer tane.
Eh. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi de bakalım. Nedir derdin? Çalışmak mı istersin?
Hı hı.
Nakkaş mı yaptıracaksın?
Hı hı.
Yoksa meslek mi öğreneceksin?
Hı hı.
E hayırdır, niye geldin?
Bu gülü biliyor musunuz?
Bilmez miyim?
Hezarfen abi sadece sizin bilebileceğinizi söyledi.
Bu gülün sarayda olduğunu da söyledi mi?
Saray mı?
Hı hı. Bu gül, hocalar hocamız Nakkaş Sinan Efendi'nin yaptığı portreden. Fatih Sultan Mehmet, nurlar içinde yatsın. Onun tablosunu yapmıştı. Bu gül tablodaki gül.
Portre nerede?
Sarayda dedim ya oğul.
Saraya nasıl giderim?
Saraya her isteyen gidemez. O yüzden gidemezsin.
Yardım ettiğiniz için teşekkür ederim.
Hı? Okul nasıl geçti dostum?
Güzel. Vakit nasıl geçti hiç anlamadım.
Öğrenmek dünyanın en güzel şeyi.
Evet öyle. Siz ne yaptınız?
Saraya gidebilir miyiz Ömer?
Ne dedin sen?
Saraya diyorum. Gidebilir miyiz?
Hayır.
Neden?
Çünkü öylece saraya gidemezsin. Bir sebebin olmalı.
Hı?